Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber bir Minecraft Survivor serisine başlayacağız. Arkamda çok güzel bir sürpriz var arkadaşlar. Ama size gösteriyorum artık şöyle. Yapıp üç, iki, bir takla. Ee, ev. Arkadaşlar bana e, Hey Türkiye demiş, abone ol demişim. Sarp'ın evi. <laughs> E, like, videoyu like at demiş. Yorum yaz arkadaşlar, takip edin. Bunun hepsini yapabilirsiniz. Beni öyle e, mutlu edersiniz arkadaşlar. Öncelikle şunu yapalım şöyle. Minecraft Survivor bölümüne başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar uyuyalım. Uyuyacağız da şuralara meşale falan mı koyalım ya? Ondan sonra arkadaşlar bir ma madene inelim. Ben videodan önce e, yaptıydım ben evleri falan işte. İnşallah tamam. Hayvan yokmuş ortalarda. Tamam, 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 tamam. Hemen. Minecraft Survivor serisi iyi oluyor arkadaşlar. Sky Block da gelecek. Skyblock serisi fazla olacak yani. Skyblock serim de var. Skywars da var arkadaşlar burada Minecraft'ta. Ama şey e, malzemeler nerede? Malzemeler. Malzemelerden şunları ve şunları alalım. Ee, şuraya, şuraya, şuraya şeyler alalım. Şu kazmayı alayım. Şunu da şunu alayım. Zaten bizde sıkıntı yok onun için. Oğlum inşallah kırmayız da. Arkadaşlar ben bunu tamamenlikle e, şey koydum yani. Siz merak etmeyin. E, böyle şeyler koydum arkadaşlar. İnşallah kömür falan bir de demir çıkar çünkü çok var bende demir arkadaşlar. Aslında çok yok da. Ee, on beş tane falan var işte. on beş tane falan var arkadaşlar. İşte on beş tanesini de inşallah bir demir e, kılıç yapabiliriz. Şimdi bende büyü, büyülü kazma var arkadaşlar. Bende de bir büyülü kazma var arkadaşlar ondan. Tabii ki de unutmadım meşale koymayı. Torç. Tunç koymayı unutmadım arkadaşlar. Tunç. Tunç koymayı unutmadım. Hoppala. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakın yetmiş dört bin abone gelirse Survivor çekeceğim dedim. Daha iki abone var ama Survivor serisi çekiyorum yani.
Arkadaşlar bu tarz video gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Skyblock gelecek bundan sonra arkadaşlar yarın. Yani bugün dört ya dört Kasım herhalde. Hiç bilmiyorum ama dört Kasım herhalde bugün. Hiç bilmiyorum. Hoppala, dur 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 lan. Lan blok blok. Ha, tamam. Allah ya. O zaman şuraya doğru kazacağız arkadaşlar. Bunda gücü bitmesin hemen. Çok saçma bir yerden geldim ama. Ulan oğlum ya. Bir toprak çıkmadı gari. Topraktan nefret ediyorum. Bu ne oğlum? Full toprak burası yani. Oha. Madeni toprakla geçeceğiz. Oha, şöyle geldim. Bu maden sıkıntılı lan. Tamam, çıkacağım ben buradan. Buradan çıkacağım. Çünkü bu maden bu, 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 bu bozuk. Hani bozuk değil de ya yanlış yerden gelmişiz. Ama ben bir çıkayım yukarı bakalım. Yeterince taş topladık zaten. kırk tane. Onu şimdi çık ayarlayacağız. Yanlış madenden geldik Allah'ım. Ulan oğlum ya. Ya ulan ne oluyor? Şuradan gelmişiz mi? Tamam arkadaşlar. Ee, dışarıdan mı kurayım diyorsanız dışarıdan kurabilirim madeni. Arkadaşlar. Altınlar da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş tane demirimiz var. altmış iki tane de neydi onun adı? Bir şey, bir şey işte unuttum. Unuttum onun adını. Ee, bu tarz gelmesi için arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra zaten Skyblock gelecek. Ama çok güçsüzüm ben orada yani. Pro değilim hiç. Proluktan azım ben orada arkadaşlar. Çünkü toprağı böyle kazalım. Torçumuz var mı bizde? Torç. Torç yok arkadaş. Hoppala. Huu, huu. Çok güzel bir toprak aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle kazalım şunları. Ulan oğlum. Bu ne lan? Oha. Kılıçla kazılıyor ama şeyi bitiyor oğlum.
Efendim günaydın.
E, e, efendim. Şuradan doğru mu gittiydik biz? Aynen değil. Ben böyle şey yaptıydım bir de ya. Böyle merdiven falan yaptıydım. Yani aydınlattım bir de burayı ben. Arkadaşlar. Abi oradaki niye de demirleri al almadın diyorsanız alacağım. Abi niye demirleri almadın? Bir de hastayım ya. Allah'ım çok sinir oluyorum şunları çekmeye. Hoppala arkadaşlar. Mad Oha demir buldum. Torç yerleştirelim. Demir. Demir macerası. Raki oha oha. Oha. Yuh. Burada yüz tane vardır. yüz tane. Çok saçma bir şey olmadı mı? Hani yüz tane vardır. Bence yüz tane yoktur. altmış dört tane vardır abicim. Bence ben altmış dörde kadar gele geleceğim. Çok güzel bir madene düştüm ha. Yani maden kömürlerle dolu. Bu maden. Bir de demirlerle dolu. Da, da diamondlarla dolu değil. Hiç e, diamond almadım arkadaşlar. Hiç diamond'ım yok. Hop sen alacağım. Alo. Gel lan. Hop aldım. Kaç tane var? on bir tane demirimiz var. Güzel. Şimdi yukarı çıkıp ben onları pişireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle hop hop bala. Hop bir dik. Arkadaşlar yine iyi oldu böyle e, maden açtığım. Ben evin içinden maden açarım. Yani dışarı gitmeyi korkarım. Şimdi, şimdi ha, hayvan doluyor arkadaşlar. Maşallah koymayacağım çünkü arkadaşlar taş gitmiyor. Bayağı da deli kaçmışım ya ben. Niye ben ev evin içinde darmadağın ediyorum? Evimizi temiz kullanalım. Şimdi arkadaşlar ilk işimiz olacak ki bana abone ol arkadaşlar. Abone ol. İlk girişte ab abone ol var. Şimdi arkadaşlar şeylere bakalım. Benim buğdayım üç tane. Şu toplayıp olmuyor mu lan? Kılıçla mı topluyoruz?
Yo. Kışla da toplanmıyor. Kazmayla mı topluyorsun? <laughs> Çok şey bir şey ama. Şey bir şey ne ya? Dur bakalım kazmayla mı alıyoruz? Lan! Lan kazmayla alıyormuşuz oğlum. Kazmayla alıyoruz. Bak güldüydüm ama doğru doğru demişim ha. Kazmayla alınıyormuş. Ama ev çok güzel oldu be. Yukarı. Oğlum. Bunları da deneme yapıyor. Hadi gel buraya Allah. Lan çok hızlı gitme ya. Gel oğlum sizler. Acıkma durumum yok şu anlıkla. Bakayım bir, çok yemem var. Yani bunu, şu zombi etiyle falan do do doyarım ben. Başka ne üretebilirim ben? Balkabağı zaten üretmeyeceğim. Tek işim benim ya. Diamond kılıç yapmak. Tabii ki de diamond bulabilirsem. Aslında bunlar var da. Of Allah. Yeter ya. Chestlerde ne var ha? Bunları gördük. Hemen kömürler. Kömürüm kırk dokuz tane var arkadaşlar. Hani malzemelerde bir tane e, kılıcım var. O da tahta. Burada bu bloklar var. Bu, bu, bu bloklarım yüz, yüze kadar çıkıyor. Burada da arkadaşlar tohumlarım var. Şunu alalım. Onları ekelim. Arkadaşlar onları ekelim. Ondan sonra ya keşke şey yapsaydım da. Onun için de yüz kişi gerek oğlum. Hani iki kişilik oynayamıyoruz. Şöyle. Şunu toplayamayalım arkadaşlar. Yani toplamak kötü olabilir biraz. Toplamak kötü olmaz da. Öyle bir, bir biriksin diyorum. Arkadaşlar bilgisayarla oynayanlar hemen onları alıyor. Hani hemen onları almak iyi değil. Çünkü bittiği zaman mesela arkadaşlar yemekleriniz bitti diyelim. Ortalarda ha, ha, ha hayvan da yok diyelim arkadaşlar. Ortalarda hayvan da yok diyelim. Ee, ortalarda hayvan da yok diyelim. Yemeğimiz bitti arkadaşlar. Bir baktık. Ana bizim burada şeyimiz var değil mi? Allah kahretsin. Biz bunların hepsini to topladıydık diyecek. Ne yaptık biz diyecek. Ekmekler de bitti arkadaşlar. Ondan sonra elmalar da yok arkadaşlar. Yani bitti hepsi. Uyuyalım şöyle de.
Arkadaşlar bu hakkında bizden bu kadar. İnşallah keyif almışsınızdır. Bir dahaki Survivor için arkadaşlar abone olup yorum yazmayı ve e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça